Bu oyunda herkese merhaba arkadaşlar, ben bugün Minecraft, annem Minecraft'ta hep böyle oluyor abi. First Blood oynuyoruz arkadaşlar. Bu dediğim gibi son zamanlarda çok bir oyun olan First Blood oynuyoruz. Bu arada arkadaşlar CSGO alacağım en yakın zamanda. Her ne kadar noob olsam da pro olmasam evet, alacağım. Alışmaya çalışacağım. CSGO çünkü çok güzel bir oyun, headshot attık. CSGO iyi ve kaliteli, grafikleri kaliteli olan çok güzel bir oyun. Ben de bunu almayı düşünüyorum. Sadece Minecraft olmaz yani. Bu da gelecek. First Blood da gelecek yani. Bu çünkü internet sitesinde oynanan bir oyun. Çok şey olmayacak, bana sıkıntı olmayacak, indirme falan olmayacak. Zaten çok da kastığı yönünde değilim. Abi AWP'de o kadar pro da değilim yani. Oo, güzel. 3 kalp. Var bomba atalım. Bir kere vursalar, osursalar öldük. İşte bu. Güzel. Abi. Ah. Dediğim gibi teke yedim. Tek yedim. Uf. Gel gel. Ah. Güzel. Ah. Gel. Ah. Öldük. Ne kadar ıskalıyorum ya, görüyorsunuz. Bu oyunun öyle proları var ki yani. Bana bin basar. Ben zaten oynayamıyorum. Bir M'im olsa, AK olsa oynayacağım da. M4'üm bile yok. Ah. Yeter artık ya. AWP oynayacağız mecbur. Headshot attık. Abi bomba, gene bomba. Bak bombaları hiç görmüyorum. Vuramadık. Adamlar, bizimkiler coştu ya, 70'e 41. Arada farkı iyice açıyoruz. Asist yaptım adama. Aa, öldük. Adamın M4 A4 A1 var.
Ana yanında adam varmış. Korkudan öldüm. Hadi bakalım. Ah, adamın silahını alak. Au. Bu silah özel bir silah. Hadi coşalım bakalım. Aa, arkacı AWP ile aldı herhalde. Yok, AWP ile almamış. Ben de oyunu çok bilmediğim için. Ya, ooo. Combo. Ah. Ah, vursaydım. Ay, ne yapıyorum ben? Bomba. Aldık sandım. Bombayla da adam almış. Tamam, biz hemen şey gidelim. Alalım şunu. Ah. Bomba attık. İşe yaramadı. Şuradakini öldürmek lazım. Abi. Evet, ikinci oyun da bitti. Bu birinci oyunda herhalde, ikinci oyun değil de. Hadi bakalım ikinci parta geçelim. Gördüğünüz gibi böyle güzel bir oyun. Para biriktiriyorum ve CSGO alacağım. Zaten çok da pahalı değil herhalde. 30-40 lira falandır. Çok da pahalı değil dediğim gibi. Uuu. Drop yedi oyun. Ah! Çok droplanıyor. Asist yaptık. Tamam, geçti. Hayır. Oo, helal. Güzel. Kendime helal diyorum. Öldük. İyiydik ama. Hadi. Hadi. Lan bir mi gelmez adam şuradan? Abi bak. Abi. Abi resmen pusmuşlar ya. Ah tamam. Bu bomba. Uuu, geçen adamı öyle bir öldürüyor ki. Uuu. Ah. Abi tam vurdum. Adam bana tek yedi.
Aa, drop yedi ya. Öldüğümü anlamadım. Tamam. Şu an iyi gidiyoruz. Hadi. Oo. Aa. Uf. Alırsınız artık. Al onu. Helal. Alamadık. İyi taktikmiş lan. Oha! Abi ne yaptığımızı gördünüz mü? Ah, öldürdük ama adam bizden önce öldürdü. Aa, vurdum ölmedi. Çekti kurşun. Abi. Hadi. Oo. Ah. Abi vuramıyorum. Çekiyor kurşun. Ah. Oradaki adamı öldürecektim. Ah, alıyorduk adamı. İki kere kafasına vurduk da ölmedi. Uuu. Uuu. Adam çekilsene be adam. Uuu. Ah, vurdum çekti. Vallahi çekti bu sefer. Kırmızı şey bile yandı. Vuramıyorum abi, vuramıyorum. Ben AWP prosu muyum? Abi. Yeter artık, çok sekiyor abi. Benim de bir AR ile gireceğim. M4 ile gireceğim abi.
Alın lan. Çok yediniz oğlum. Abi mermi bitmiş. Mermisi bitmiş. Bunu da değiştirelim mermisini. Bitti oyun. Kazandık. Kazandık. Sen kimsin oğlum? Sen kimsin? Sen kimsin? Kazandık zaten. Bu da ikinci parttı. Kısa sürdü herhalde. Yani 10 dakika olmuş. Üçüncü parta geçsek mi? Geçelim. Geçelim. Aynen, belki bir şov yaparız. Belki adamların eline veririz. Zaten adımız da el verici 13-12. Ellerine veriyoruz. Bizim mesleğimiz el vermek. Hadi bakalım. Hadi beyler. Abi. Hadi beyler. Abi kafasının ucundan geçti. Hadi beyler. Helal olsun. Emir Pro. Olsun dostum. 1-1. Alıyoruz. Hadi. Alıyoruz beyler. Alıyoruz beyler. Aldık. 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 Vallahi aldık. Koş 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 koş. Tam 4-1 eziyoruz. 0-0. Arkacılık, arkacılık. Bu sefer arkacılığı ben yaptım. Güzel. 6-1 abi. Oha. Oha. Hadi hiç ölmedik. Bir kere öldük herhalde. Buraya bakalım bir de. Buradan hiç iyi ki gelmişim. 4 kill aldık ve süper. Hadi 5 5 5 5 5 5 oldu. Üst üste 5 kill süper. Hayır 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 hayır. No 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 koçum bitti. Daha işte. Evet. Arkadaşım aradı. Oo. Skype'ı rahatsız etmeyin almayı unutmuşum. Özür dilerim. Emir Pro adamımsın dostum.
Öldün mü pro? Hadi pro. Gel buraya. Abi bana da bu silahtan lazım. Öl lan. Hepiniz ölün. Abi kanatlardan saldırıyoruz. Abi gol atamadık. Kanatlardan saldırdık, gol atamadık. Ah al AK al. AK'miz var. Hayırdır siz. Oha mermi havaya atıyor la. Aldık adamı AK ile. Basılı tutmayacağız. Anladım. M alalım o zaman. M4. Oh, oh. Bomba ya. Biliyordum adam ikili combo yaptı ya. Şimdi AWP time. Ama ana ana hayır. Abi abi bitti mermi. Ah. Sinip aldı. Boom. Abi abi bir bana ateş atıyor. Al AWP. Emir Pro'yu sen mi öldürdün? Alırsın cezası. Ama vurmuştum adama. Niye ölmedi? Hı. Abi ha. Let's go Pro. Öl. Öl. Heh. Adamsın Emir. Aa Emir değilmiş bu. Alırım. Bu asist yaptık. Aldık adamı. Aldık adamı. Abi biz almamışız. Biz asist yapmışız. Oh oh oh. Silahlara gel. Abi. Tam alıyordum ya. R15S'yi alıyordum tam. O silah çok iyi. Burada pustu. Oradan tabancayla almamı beklemiyormuş herhalde. Uuu, havada vurdum adamı. Ah. 10 kalbimiz vardı zaten. Hadi bakalım dostum. Ha. Hı. Aa, olmadı. Olmadı dostum. Olmadı dostum. Bir daha. Olursa. Helal. Silah bizim. Şimdi. Pro. Geliyor pro. Geliyor prolar. Hayır. Güzel. Bekle bekle bekle. Tamam burayı pustuk. Güzel. Ayak sesleri duyuyorum. Geliyor. Geldi bile.
Abi tabancalı bizi alıyordu vallahi. İki kalp kalmıştı. Vurdum ama. Vursaydım. Vurdum aslında. Ah, vurdum ama adam şey kırmızı hani. Headshot. Hayır bomba. Ah. Silahı tekrar alacağım. Uf. AWP alalım. Hadi beyler go. Aa yerde o silahtan varmış. Abi tabancam ne yok? Tabancam mı attım ben? Oo. Abi tabancam yok. Öldüm. Bekle, tabancam geri geliyor mu? Evet. Tamam, silahlardan birini. Of. <clears throat> Headshot. Biz vurmadık. Headshot. Headshot. Oo. Oh. O asist. Oo, kazandık. Oh yeah. Oh yeah. Zafer atışı. Zafer atışı. Evet arkadaşlar, eğer video beğendiyseniz yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.